Gel de, gel de şu mereti içme. Efkar bastı yine gönlüme. Kaçıncı sigaram bilmiyorum. Bak yine akşam oldu. Neredesin sen? Daha ne kadar anlatayım seni sana. Duymuyorsun. Duymuyorsun beni hala. Eylül'de gelirsin sandım. Hazan dolan kalbime. Bak, bak Aralık da bitmek üzere. Gel de, gel de şimdi şu mereti içme. Gel de şimdi şu mereti içme. Sensizlik beynimde çınlıyor. Karanlıkta bir ses seni fısıldıyor. Şarkılarda hep, hep seni söylüyor. Ve senden içimde dirhem dirhem bir parça bırakıyor. Her seferinde. Hasretin çığ gibi büyüyor. Seni mıh gibi çiviliyor kalbime. Gel de, gel de şu mereti içme. Bir gecenin karanlığında gelirsem sana, paramparça yüreğimle, senden sevgi dilenmeye değil, al beni cennetine, sorgulama, beni boş çevirme. Al ömrümü, koy ömrünün üstüne. Türküsünde olduğu gibi. Al ömrümü, koy ömrünün üstüne. Türküsünde olduğu gibi. Bak, bak yine efkar bastı gönlüme. Gel de, gel de şu mereti içme. Gel de, gel de şu mereti içme. İçme, içme.